Selamlar. Yeni bir güne, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün menüde sarma, dolma var. Kuru patlıcan ve kuru biberle. Bunları memleketten getirmiştim biliyorsunuz. Üzerine tuz serptim birazcık. Biberleri önceden alacağım. Önce haşlansın. Biberleri erken alacağım. Patlıcanları biraz daha kaynatacağım. Bir yandan da şimdi yapraklarımı ayarlayayım. Biraz bulaşığım var, onu ayarlayacağım. Ondan sonracığıma inşallah sonradan da sarmanın içine başlarım Allah'ın izniyle. <laughs> Ee, bilmiyorum aslında bir yandan da şöyle e, canlı yayın açmayı düşünüyorum sarmaları yaparken, dolmaları yaparken. Bakalım artık. Yani bu bugüne yetişmezse yarına da olur. Bugünlük yemeğim var zaten. Ee, yarına da olur. Çünkü kıymamla etimi çıkarmıştım. Bunları bir pişireyim ki e, ete bir şey olmaz. Hadi bakalım. Yeri de tabii batırdım. Evet canlar. <laughs> Sarmamız hazır. Zilan'la Bey'i de geldi. Onlarla beraber yiyeceğiz. Zilan sağ olsun yardım etti bana. Beraber sardık. Şimdi köfte leğenine boşaltacağız. Zilan sen istersen gel çek bana. Ben leğene boşaltırken suları muları hep aktı. Hı. Nasıl boşaltacağız? Şimdi şuraya boşaltalım.
Sen açtın bulaşığını ha.
He?
Açmışsın.
He. Dur çayımızı da çekeyim. Görünüyor mu?
Yes.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Oh, bol sulu hem de. Tam Gamzoş'un sevdiği gibi. Burayı da çek. Fıstık gibi. Uh. Buraya koyarız. Böyle. Karışık yaptım zaten. Canlı yayın yapacaktım, vazgeçtim zaten. Sol tarafıma bir ağrı girdi bugün. Dedim Allah Allah, apandis mi acaba? Sonra internette baktım, apandis sağ taraftaymış. <laughs> He, şuramda bir ağrı oldu ya.
Acaba nedir?
Bilmiyorum ki. Bir de arkadaşlar daha hiçbir şey yememişim ha. Bu ya şeker ilacı kullanıyorum diye ya da kahve yüzünden. Kahve çay içtik Zilanlarla. Şunu da şuraya koyak. Etlerimizi.
Üzerlerini koy. Ben tat versin diye şey yaptım. O gün gittim buradaki eh, mızıldandı hanımefendi. Yemeğin kokusunu aldı. Ha, babası bakar. Uyumuyor hanımefendi doğru düzgün. Sıcaklar ya, ağlıyorlar. İnşallah pişmiştir iyice. Zilan dedi pişmiş ama.
Güzel oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Sarmaları da koyalım. Acayip acıktım vallahi. Kaynana seni seviyormuş Zilan. Bak gördün. Kime niyet kime kısmet.
Sever sever. <laughs>
Ya tam ben sarmayı sarmaya oturdum, baktım Zilan aradı beni.
Lütfen. Kaynanamın tek geliri.
He doğru. Ya iyi insan oldun mu aslında o fark etmiyor zaten, biliyor musun?
Evet.
Yani gelin istersen on tane olsun. Seviyorlarsa seviyor. Ah!
Oh.
Biraz suyundan da dedim koyayım. Biterse takviye ederiz. Şöyle şunu da koyayım. Hı. Arkadaşlar cacığımızı da yaptık. Hı. Bu arada saat şu anda on bir buçuk.
Resim çekeyim.
<laughs> Thank you very much. Emziklerimiz de orada. Ay ekmek ısıtmadım. Özcan ekmek yer mi?
Yo yo.
He?
No no.
Emin misin?
Yes.
Biraz turp, turp murp da çıkarayım. Turpsuz olur mu Özlem ablanın? Özlem ablanın sofrası turpsuz olmaz. Turplarımızı da kellelerini uçuralım.
Zaten sen kesersin değil mi?
He?
Kesersin.
Ya ya. Ay, ay.
Birkaç tane resim de çektim.
Tamam. Benim bir videoluk birikti de şeyim editlememişim. Bu son zamanlarda, daha doğrusu Ramazan girdiğinden beridir görüntülemeler daha az. Küçük kanallarım daha küçük oldu. İzlenmeleri daha az oldu. Büyük kanallarım daha çok oldu. Niye öyle oluyor anlamıyorum yani. Herkes izleyin. Ama bizim kafamız kel mi? Vallahi böyle izlenmezse nasıl büyüyeceğiz?
Hepsini kestin mi? Hı. Bu sene turp da ekerim inşallah.
Güzel oluyor burada turp.
Kızı ekmiştim ben koca karı. Neyse koca karı demeyeyim, kızıyorlar bana. Komşum şey yapmış herhalde, ot diye yolmuş onları. Akıllı.
Please botulumuzu kaldıralım.
Özcan ekmek yiyor mu? Isıtayım mı?
Yok yok, teşekkürler abla, sağ ol.
Ha? İki gün sonradan tekrar selamlar. Görüyorsunuz ambulans gene kapının önünde. Dün akşamdan beridir bu ikinci ambulans. Bundan birkaç gün önce yine geldi. Karşı komşuma. Ambulanslar geliyor geliyor ama kadın hastaneye gitmiyor. Niye çağırıyorsun o zaman? Daha önce de böyle yapıyordu. Doktorlar, ambulanslar geliyordu, hastaneye gitmek istemiyordu. Hastaneye gitse bile birkaç saat durup geri geliyordu. Allah akıl fikir versin. Allah kimseyi akıldan etmesin. Ah, bu arada dün akşam Gamzoş geldi canlar. Bugün dişçide randevusu var. Ee, Londra'ya gitti, gidecek daha doğrusu. Saat ikide randevusu var. Benim arabamı istedi. Kendi arabasını bana bıraktı. Ee, otobüsle, trenle gitmek daha masraflı oluyor dedi. Anne oraya şehrin içine gittim mi dedi. E, şehir içinde dedi otobüslere, taksilere de para veriyorum. Daha masraflı oluyor. Ee, o yüzden dedi arabayla gitsem daha iyi olur dedi. Arabana ver, arabanla gideyim. İki gönüllü verdim. Aklım onda. Ee, Rabbim kazadan beladan korusun inşallah onu. Ama e, ben kaç senelik şoförüm. Ben bile Londra'ya tek başıma gitmeye cesaret edemiyorum. Pencerenin kenarına koydum sizi. Biraz değişik açı olsun. Buyurun. Şöyle yapayım. Millet de diyecek Özlem kendi kendine konuşuyor gene. Ne olacak? Kendi kendime konuşurum tabii. Kimle konuşacağım? Aslında kendi kendime konuşmuyorum. Sizlerle konuşuyorum. Ama dışarıdan gören insanlar diyecekler <laughs> Özlem kendi kendine konuşuyor. Vallahi dediğim gibi Gamzoş'ta iyi cesaret var.
Londra'ya arabayla gitmeye niyetlendi. Ben de izin verdim. Benim gibi olmasın diye. Dedim gitsin hani. Arabamı zaten arada bir kullanıyordu. Hatta arabayı ilk e, benim arabamla öğrenmeye başladı. Ben ona ders veriyordum. Kendi arabamda sigorta yaptırıyorduk. Benim arabamda Gamze öğreniyordu. Ondan sonracığıma hmm, işte öyle. Yani ben Londra'nın trafiğinde e, araba sürmeye cesaret edemem. Maşallah kızım benden iyi. Cesaretli yani. Evet, ambulansçılar bindiler. Gene kadın gitmedi muhtemelen. Aynen. Yok, gitmedi kadın. Böyle yapıyor. Gitmiyor. Ee, dediğim gibi işte geçen kanal tedavisi oldu zaten. Ee, şimdi de birkaç tane dişinde e, dolgu yapılması lazım. Bir de dedi anne kanal tedavisi yaparken e, şey dişimin bir tarafı dedi sivri kalmış. Dilimi kesiyor. Onu da dedi söyleyeyim yapsınlar. Ambulans niye o tarafa gitti park ediyor. Allah Allah. Allah ben de mahallenin muhtarı gibi. Bu arada ben dünden beridir uyumadım arkadaşlar. Uyumadım maalesef. Uyku tutmadı. Dün geç uyandım çünkü. Bakayım dayanabilirsem dayanacağım. Yoksa illa gideceğim, birazcık kestireceğim. Ama uyursam tekrar sabahlayacağım. Sadece aklım Gamze'de. İnşallah kazasız belasız gider gelir. Rabbim hepimizin evladını kazadan beladan korusun.
Bugün menüde tavuk kanat var. Benim meşhur air fryer'da sürekli yaptığım tavuk kanat var. Beni sürekli takip eden arkadaşlar muhtemelen biliyorlardır. Ama bilmeyen arkadaşlarım için, kanalıma yeni gelenler için yine malzemeleri şöyle bir yapacağım, söyleyeceğim, yapacağım. <laughs> Ee, ben sürekli bu tarifi uyguluyorum ve tadı çok hoşuma gidiyor. Ee, bal koyan var, kori, kari, köri, köri tozu koyan var. Hmm, Ondan sonra zerdeçal koyan var. Ama ben sürekli bu tarifi uyguluyorum ve hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ederim. Hemen şöyle ben göz kararı genellikle koydum. Tavuklarım da burada. Onları da bir güzel temizledim, yıkadım. Yalnız burada böyle çok tüyleri oluyor tavuk kanatlarının. Onları böyle tek tek elimle temizlemem gerekiyor. Evet. Şimdi malzemelerimi söylüyorum arkadaşlar. Sarımsak dört beş diş koydum neredeyse. E, kimyon. Kimyon olmazsa olmaz. Sonracıma karabiber, pul biber, tuz, az bir şey sarımsak tozu, e, kekik, kekik de olmazsa olmaz. Yoğurt, ben birazcık süt de ekledim bu, bu defa. E, karışık domates ve biber salçası ve zeytinyağı arkadaşlar. Malzemeler bunlar. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Eksik bir şey yoktur. Ama ben ne zaman bunu yapsam aşırı aşırı lezzetli oluyor. Böyle mangal tadında, hani sanki air fryer'da değil de mangalda pişirmişsiniz gibi bir tat oluyor. Tavsiye ederim denemenizi. Ben bunu yalnız baharatlayacağım. Şimdi hemen pişirmeyeceğim. Buzdolabında bekleteceğim. Siz yapabilirseniz bir gün önceden yapın. Ben tavuğu dün çıkardım ama e, dün aslında yapıp buzdolaba atacaktım. E, ama üşendim gene. Bugün halledeyim dedim. E, Gamzoş geldi. Hatta dün Gamzoş'a dedim gel tavuk kanat yeriz. O pek bunlardan yemiyor. Hani az bir şey yiyor. O genellikle tavuk göğsü seviyor. Ee, geldi arabamı getirdi. Gelirken de annesine şöyle güzel laleler getirmiş ablaları. Bakın bunları vazoya daha koymadım. Ee, bir tanesi Kadınlar Günü içinmiş. Bir tanesi de Ee, arabayı verdiğim için teşekkür içinmiş. <laughs> Düşünceli kız. Ee, bunları şimdi şey yapacağım. Bir tane vazo yeni almıştım ya. Onun içine e, koyacağım ama önce tavuklarımı soslayıp şey yapmam lazım. Bekletmem lazım. Kimyonumu da bunu Türkiye'den almıştım zaten. Şimdi bunları bir güzelce karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları, baharatları, sosları iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Yalnız bunun altına bir tane el bezi koyayım. Tabağı rahat rahat çevireyim. Harcımızı iyice karıştırdık. Şimdi tavuklarımızı koyacağız. Ondan sonra da arkadaşlar üzerine streç filmle kapatıp dediğim gibi buzdolabında biraz bekleteceğim. Böyle canlar. Şimdi üstünü kapatacağım. Üstünü kapattım. Şimdi buzdolabına gitme vakti. Sonra da şu e, lalelerimi şeye koyayım. Vazoya. Lalelerimi hallettim. İki vazoya koyacaktım aslında. Buna da su doldurdum. Ama yapraklarını yolunca yolunmuş tavuğa benzediler. <laughs> Çünkü yaprakları çok olduğu için e, laleler pek görünmüyordu. E, mecbur böyle yapraklarını, fazla yapraklarını aldım. Şu vazoma koydum. E, bir tane hastamda görüyordum. O sürekli böyle çiçek aldığı zaman fazla yapraklarını temizliyordu. Daha güzel görünüyordu. Ben de öyle bir şey yapayım dedim. Şimdi bunu nereye koysam acaba? Salona mı koysam? Yoksa mutfakta mı kalsa? Nereye koysam? Buraya sehpanın üstüne koydum. Karşımda dursun. Gamzoşumla beraber. Böyle daha güzel olur. Değil mi? Buraya güzel oldu mu? Başka da nereye konulur bilmiyorum. Masanın üstüne koyamam. Ee, yani koyulur aslında. Masamın üstüne de koysam olur ama hani vazo yuvarlak değil ya. O yüzden sanki buraya daha güzel oldu. Hadi bakalım.
Hava esiyordu vallahi, soğuk gene. Belim de acayip ağrıyor bugün. Niye bilmiyorum. Çok kötü belim ağrıyor. Haydi biraz durayım, sonra tavuklarımı air fryer'a koyayım. Şunları da götürüp bahçe çöplerine atayım. Bu vazo artık suyunu dökelim. Bu vazoyu da Gamzoş almıştı bana bence. Hmm. Aynen, Gamzoş almıştı bana. Bunları da götürüp atalım. Çarşaflarımı da değiştirdim. Nevresimlerimi duşmuş alırsam temiz temiz yatarım biliyorsunuz. Bu çarşafları da on pound'a almıştım. Arkadaşlar indirimdeydi bir tane mağazada. on pound'a oradan aldım. Seviyorum yani. Güzeller. Burada da benimle Gamzoş gene bu resim oynamış yerinden. Bunu annemlerin ee, lise arkadaşlarıyla toplandığı bir gece vardı. O zaman çekmiştik. Burası da toz olmuş. Abo, çoktandır silmiyorum ki. Neyse sonra düzelteyim bari. O zaman çekmiştik. O zaman bile bu halimden zayıftım ama yine bana kilolu geliyordu. Ee, dur bakayım. Neyse sonra şey yaparım, düzeltirim. Heh, düzelttim. Buraları da sildim. Çok kirlenmiş. Şimdi öbür komodini de bir sileyim, temizleyeyim. Odam tam hazır olmadığı için hiç yukarıda temizlik bile yapmak istemiyorum inanın. <laughs> Çünkü yine dağınık görünüyor. Oraları size göstermeyeyim. Bir tek düzgün olan <laughs> yatağım. <laughs> Öbür tarafları hiç göstermeyeyim. Bir de şu camları şunu sileceğim. Silebilirsem. Çünkü camlarım çok kirlendi. Onları da bir sileyim, temizlensin. Şurayı da bir sileyim. Baksanıza toz. Şu da doktorun verdiği gözlük. Küpelerim burada. Küpeyle yatamıyorum ya. Yatarken bir yere gittiğim zaman mesela yatarken çıkartıyorum. O leş olmuş leş. Gülle oynuyor neredeyse Özlem.
Bunu da komşum vermişti bana. Lavantalı. Böyle dedi, yatağa etrafa sık dedi, uyuman rahat olur. Pek fayda etmiyor ama şu da televizyonumun kumandası. Komşum gidiyor. Camlarımı biliyorsunuz belediye gelip yapmıştı. Ondan sonracığıma daha da şey yapmadım işte, silmedim. Şimdi bir pijamamı değiştireyim. Üzerimde hala pijama var biliyorsunuz. Evin içinde ben genellikle <laughs> pijamayla takılıyorum. Dilan Polat gibi. <laughs> Benim o kadar çeşit çeşit pijamalarım yok ama seviyorum. Pijamayla evde takılmayı çok seviyorum. <clears throat> Şimdi bir üstümü değiştireyim. Ondan sonra geleyim şu camları silebilirsem camları sileyim bari. Hava güzel ama inanın ben donuyorum ya. Vallahi ben çok üşüyorum. Ayaklarıma giydim çorapları. Kalın pijamalar var. <laughs> Ay şimdi Gamzoş'umu, bu resim çoktandır var biliyor musunuz? Gamzoş'um burada üç dört aylık falandı. Eskimiş, güneşte dura dura rengi solmuş. Baksanıza. Şuraları bir sileyim. Böyle. Bilmiyorum bugün mü yapabilirim? Sonra mı yaparım bilmiyorum ama şey, bugün yapmaya çalışacağım ya. Belim çok ağrıyor ama. Bilmiyorum, bakayım. Benle aklım. Video da çok uzun oluyor. Çok kirlendi. Komşumun da perdesi kapalı iki gündür. Hastanede mi? Yok, dün gece ışığı yanıyordu. Öyle işte canlar.
Yaktın beni en derinden, depremlerde yine yüreğim, yangınlar çaresiz, kurşun adres sormaz ki. Yaktın beni en derinden, depremlerde yine yüreğim.
Tavuklarım hazır canlar. <clears throat> Sesim niye bugün böyle çok durgun geliyor? Allah Allah. Dolunaydan herhalde. Dolunaydan kötü etkilenen burçlar arasında benim burcum da var. Lütfen, ben zaten hep <laughs> sürekli sıkıntıdayım. Etkilenmek istemiyorum. Allah Allah. Güzel olsun. Bir yay burcu olarak ben de mutlu olmak istiyorum. Evet. Vallahi canım bulgur pilavı da istedi ama üşendim. Çünkü canlı yayın yapacağım. Bir an önce böyle hemen işlerimi halletmek istiyorum. Ee, tavukları airfryer'a attım. Ben de banyoya gittim. Banyomu yaptım. Geldim. Bir tur daha birazcık daha böyle pişirdim. Biberlerimi kattım.
E, domatesim maalesef kalmamış. Domates de yoksa böyle közleyecektim. Soğan, turp, biber, <laughs> tavuk. <laughs> Bugünlük menümüz bu canlar. Ve tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel. Hadi bakalım. Bunu yiyeyim. Ondan sonra saçımı başımı düzelteyim. Birazcık canlı yayın yapalım.